Ne kadar güzel olurdu. Güzel bir yemek yemek. Yaşasın. Yemek istiyorum. Bu kardeşimle oyun.
Ne?
Ne satın alsam? En büyük. Aa, en lezzetli. Onun için elmas yetiyor. İstersen al. İstiyor musun Kayra? Kayra.
Diyorum.
Tamam, alıyoruz senin için. Bakalım zırh deneyimi. Dangur dangur.
Uçan arabaya ihtiyacımız var.
Kayra, senin oyunun bozuldu. Bence yüzünü böyle yap. Uzaydayken en iyi bu sana yakışır Kayra. Şu an uzaya ilk ayak basan bebek. <laughs> Bebek kardeşimle oynuyoruz çünkü. Yani yüzü böyle olsun.
Nasıl mı?
Bence yüzü beyaz olsun.
Hayır, geç.
Yeşil yapmayalım ya.
Ben.
Ama eldiven taktığı için gözükmüyor işte yüzü. Bunu da alman lazım. Bir sinek olmak için.
Hayır.
Tamam.
Beğenmedim.
Nasıl olsun? Bebek olmayacak mı?
Evet.
Sinek olacaktı ya.
Olmayacak.
Ama ben onun için elmas harcadım sen de. Ama en azından uçan bir sinek oldun, uçan.
Ama istemiyorum.
Lütfen hikayeyi düzgün yap. Lütfen.
Hayır.
Lütfen.
Ya
Of tamam, lanet olsun ya. Kar her şeyde sinirlenme <laughs> gerçekten.
sen çok gerizin.
<laughs> Sen hangi renk olsun? <laughs> Ne yapmak istiyorsun? <laughs> Ne yapacaklar? Ya vurma bana.
<laughs>
Vurma bana. Aa! <laughs>
Ya neden güzel yaptın?
Aa, bir yemek çok güzel olurdu. İnşallah yemeğin bir sinek veren yemez. Bu ne? Allah, bu bir sinek. Hem de öldürdüğüm bir sinek olabilir. En azından yemekler güzel. <laughs> Allah! <laughs> Allah belanı vermesin bu sineğe ya. Hayır, hayır, hayır. Ben o kadar hızlı değilim.
Ben hadi ara.
Ay!
Oh.
Benim girdiğim yere gel.
Nereye girdin acaba? Sinekten en azından kurtuldum. Bir acımadı, bir şey olmadı. Annemi şimdi çok gururlandırırım.
Geldim mama.
Anneme. La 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 la.
Geliyorum. Neredesin? Neredesin lan?
Aa anne baktım. Aferin sana. Tamam. <laughs> Hemen aslında onu ben çizim yapmıştım. Anne geldim. Aa, benim kızım bu aralar bir sinek varmış. Bundan korkuyoruz. Gerçekten korktuğumuz bir sinek.
Ambulansa binmiş.
Aferin sana. Tamam. Takım seçmelerine mi katılacakmışım?
Suda yüzebiliyor.
Evet, bu işareti yapmam gerekli sadece. Tamam. Bir yıl sonra katılırım. Birkaç yıl sonra yani. Yine aynı takımı seçeceğim. Mavi takım. Mavi takım mı? Ya da <laughs>
Atar.
en azından bu sinek evime girmemeli.
Bana sinek yaptığın için çok üzgünüm.
Of tamam. Sinek değil, seni başka bir karakter yapacağım. Kız arkadaş. Olur mu?
Hayır, erkek.
Of tamam erkek arkadaş. Ama bu ayıp oluyor. Ya da Sky yapayım mı seni?
Ay kız kız. Kız. Kız diyorum kız. Kız diyorum.
Sky yapacağım seni, tamam mı?
Ya çıkar olmaz.
Sky mı uçuyor Kayra? Uçuyor.
Ya istemiyorum ya.
Uçmayan bir şey mi istiyorsun sen?
Evet.
Niye?
Çünkü ısıtmasını istemem hiç.
Özel bir şey istemiyor musun yani, paralı özel? Ücretsiz olarak kullanmak. Lütfen yapayım.
Ya
Yok ya, video boşuna gidecek. O zaman öyle bir şey olmayan bir şey daha biliyorum. O zaman 255 elmasını bu kıyafet için harcarım.
<laughs>
Tamam. İstediğini yap. Ne? Hangisini istiyorsun Kayra?
Hiçbirine.
Böyle mi olmak istiyorsun? Ten rengini beyaz da yapabilirsin. Beyaz yap bence. Of, arkadaşım da geç kaldı ya. Ne zaman gelecek bu kız? Boş ver. Bebeğim. Ah tamam. Biraz su içmem lazım.
Oh. Acaba şu Kayra kız arkadaşım nerede kaldı? Ay gece gece. Ben neden evden çıktım?
Gece gece geliyor işte. İşte orada atladı.
Gece yarısında neden gidiyorum? Saat 2'de.
Yolda hemen bu.
Sen yoksa yani ambulansa mı biniyorsun? <gasps> Aa, sıkıştım. Yol karmaşası. Arabanın lastiklerin hepsi sıkıştı. Dönüyorum. Aa, arabam battı, battı, battı. Şöyle aşağı düştü ve paslandı hemen. Zaten paslıydı arabam. Ama durumu çok kötü. Aa.
Hemen geliyor.
Tut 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 tut. Tut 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 tut.
Geliyor.
Tut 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 tut.
Atar gitti.
Tut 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 tut.
Aa, bir yere gitti.
Dırı dırın dın dırı.
Arkadan bir yere girdi. Bak. Gördün mü?
Nereye girdi? Orası neresi bilmem. Uzay boşluğu. <gasps> Uzay boşluğuna girmişsin. Bu seni yiyebiliyor bir de. Bir canlı seni yiyebilir. Ay bu ne? Elleri şeye benziyor. Bal kabağına benzeyen bir oyuncu gördüm. Ya bunun anlamı ne? Bunun anlamı ne be? KX'ten yapımcı.
Menomine.
Melon Sent mi?
Hayır, Melamine. Melamine, Melamine. Melamine.
Arkadaşım
Arkadaş.
benden kaçma. Kaçma benden. Orası robot şehri. Gel seni bir yere götüreceğim. Çok gizli bir yer.
Burama. Burama. Arkadaş.
Hadi gel. Sen bir acınsan eğer koş, benim kadar hızlı koşabilir misin? Monster Lab'de birlikte koşu yarışı yapacağız.
Hayır, ben yapamıyorum. Ben yapamıyorum. Gelemiyorum ya. Gelemiyorum ya.
Karakterini o zaman düzeltelim gel. Uçabilen biri olmak ister miydin?
Evet.
Ve ten rengi beyaz olacak mı?
Bir de ambulansa binsin. Orada daha hızlı olabilir.
Aa, reklam. Uf. Bu saçma reklamlar da peşimi bırakmıyor artık benim. Sky zırhı mesela kullansan daha güzel olmaz mıydı? Telefonları da kullanma Kayra, bir daha telefonu kullanma, tamam mı oyundaki? O hep reklam çıkartıyor telefon. Söyleyeyim hepinize diyorum bunu.
<gasps> Yükseğe zıplayan bir ayda yaşamak çok güzel. Ay.
Arkadaş.
Ela sen nereye gidiyorsun? Ela sen nasıl uçtun? Havada kaldın az önce.
<laughs>
Sen ışınlanıyor muydun Ela? Işınlanıyorsun sen. Oh.
Girdim girdim, sen de gir.
Bayılacağım artık. Oh.
Zıpla. Zıpla.
Abi bir oyuncu peşimi bırakmıyor. Kulağım acıdı hem. Kayra bağırman. Ay Ela senin bağırmandan. X O X. Oh yeah baby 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 X O X X O X.
Merhaba adam. Orada. Orada.
X O X X O X.
Orada.
No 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 no. Cheros que na tentatus getas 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 gatus gatus aros.
Sen arkadaşın neredesin? Ya ama sen neredesin ya? Sen neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Ya ben seni bulamıyorum ya. Bunu ya.
Benim oyunum bozuldu. Oyun bozukluğu. Ama canavarın yerini en azından görebiliyorum. X O X X O X.
Ben buradan kalmalıyım.
I need to decree Toşten. Kayra bir de bir oyuncu vardı ya erkek.
Ne? Erkek mi?
Sana da yaklaştı. Kayra bak benimkisine bak. Ne garip isimler koymuş.
Ben orada değilim ki.
Ben oyunu garipleştirdim iyice.
Ben orada değilim ki.
Oyunu bozdum ben. Hacker mıyım neyim ya? <laughs>
Canavar.
Şu an neredeyim görebiliyor musun Kayra?
Göremiyorum. Ben şu an buradayım.
Oyun bozuk benim. Benim oyunum bozuldu.
Ben oğlu oynamak istemiştim. O yüzden
Benim gibi mi oynamak istiyorsun?
evet, o
Best pink. Best pink.
yüzden çıkıyorum.
Dagas the kill my yerim yerim yerim. Best time cool like ah ah ah.
Sen Artık ben çıktım.
O altta bir şey gördüm ben.
Artık ben çıktım.
<gasps> PKXD şehri. Gördüğüm şey PKXD. Ben de onun oyunlar bunlar yani. Melon Sand falan. Bunların da hepsini Kayra benim için yükletti. PKXD bile. Kayra benim için her şeyi yüklettiriyor yani. Melon Sand'de de adam oyun diyor. Ve ölmüş babular var oyunda da. Aslında şimdiye görüşürüz demem lazımdı. Ama kapatmam lazım. Görüşürüz. Görüşürüz.